Yepyeni P U B G Mobile videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Caner. Rank kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Taç bir ligindeyiz ve yaklaşık on dokuz puan sonra as olacağız. Ee, biraz rank kasmaya geç başladık. O yüzden biraz geç kaldık. Ekibimizle Solt klanıyla birlikte rank kasmaya devam ediyoruz. İstatistiklere geldiğimizde yirmi dokuz galibiyetimiz var. Ee, altı nokta elli bir leş ölüm oranıyla oynuyoruz ve sekiz yüz altmış sekiz nokta beş e, ortalama hasarla oynuyoruz. Bayağı güzel maçlarımız geçiyor arkadaşlar. Bayağı heyecan dolu, zorlu rakiplerle karşılaşıyoruz. Bu karşılaştığımız maçlardan biri sizlerle olacak. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, kanalımızın devam etmesini istiyorsanız, bu tarz içerikleri görmeyi istiyorsanız eğer kanalımıza abone olup videolarımıza beğeni atmayı unutmayınız arkadaşlar. Buyurun videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler. Bak gidiyorlar. Bakın işaretliyorum şurada.
Enemies ahead.
Aldım onun beynini. dört kişi var.
Hemen arkamızda var Caner.
Araba görüyor musun bir yerde hiç?
Şu an göz...
Adamlar döndü.
Döndü mü? Arabaya döndü onlar herhalde. Yo. Aşağı dönmüşler. Şuradan bari bir şeyler alalım da öyle geçelim ya.
Ben elime bir pompalı aldım, bir pompalı da size bıraktım.
Evet, tahta aldım. Ne?
Kusura bakma az önceki oyun için.
Yasin yani basit hatalar. Diyorum ki sözümden çıkma. Çıktığın an ölüyorsun. Ya da yanlış bir şeyler oluyor. Ben ne kadar zorlandığımı fark edebiliyor musunuz abi?
Yo.
Hem oyun takip ediyorum, hem sizi takip ediyorum, hem adam vurmaya çalışıyorum. Benim işim çok daha zor esasında.
Ama abi sen de.
Haksız mıyım ama Hüseyin?
Abi kaptan olmak böyle bir şey yani sonuçta.
Ya haklısın da işte ne yapalım?
İşte abi biraz hafifletmeniz lazım yani o olayı.
Dediği gibi.
Biraz hafifletmeniz lazım sizin.
Elimiz, elimizden geleni yapıyoruz.
Zaten
Hiç yok, hiçbir şey yok. Öldüm, ne yapabiliriz ki?
Ya ona D J dediğim bir şey yok zaten.
zaten
Bizde de yok. Bir tane iki tane kitimiz var. Dayandığımız kadar dayanacağız.
Ben Burak
Enemies ahead.
araba var.
nerede diye
Her zamanki gibi bir şey bulamadık ya.
M P var.
ben bir M dört bir M dört buldum onlar.
Bu sayı da çok anormal azaldı.
Ben kullanmıyorum.
Tamam Hüseyin direkt oraya.
Kanki gel.
Yürü yürü direkt oraya.
Atla atla atla. Bak. Şimdi bomba kafamıza düşer. Araba var.
Enemies ahead.
Oo gidiyor.
Enemies ahead.
Yakalayabilir miyiz ki?
Atlaya zıplaya gidiyordu. Bizi gördüm bilmiyorum.
Bizi gördüler mi acaba? Durmuş mu orada? Arka.
Sıkıyor, arkadan sıkan var.
Loot'tan sıktılar. Drop'tan.
Öyle mi? M K'ydı o zaten. Dur bakayım, bir tık bekleyin abi, görünmeyin.
Şu araba dönmesin geri de.
Gördüm.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Köfteci var bir tane orada.
Abi.
Caner neyin var silah?
Enemies ahead! Enemies ahead!
Mini.
Bir body yedi.
Bir tane daha var duvarın arkası.
Ben de vurdum da.
Aa, adam duvardan yiyor lan.
Nerede?
Ah be.
Basalım mı onlara? Ne diyorsunuz?
Basalım.
Sen bilirsin.
Basalım, iki kişiler.
İki kişi gibi geldi bana da.
Bas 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 hadi.
Bu A V M'ye göz diktin herhalde alacağım ya.
A M yok, M K var onda.
M K var ya.
Geldiler. Temiz.
Oha lan. Adamlar hepsi
Ya.
M K'yı alıyorsunuz mu?
Tamam, güzel.
Tamam.
Arkadan fişek attılar. Biraz önceki adamlar herhalde onlar.
Abi işaret şey söndü ama.
Düştü mü acaba yere? Geç mi? Erken mi attı ki? Önümüzde adamlar mı var?
Duman da bir göremedim.
Yanlış mı gördüm ben?
Ben görmedim.
Göremedim.
Tamam. Bayağı kastı.
Kastı çok kastı Caner. Oo.
Dikkat abi.
Oo gelmiş gelmiş drop bak.
Önümüzde tam.
Aa, önümüzde.
Drop gelmiş kanka burada.
Enemies ahead!
Gel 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 gel.
Drop orada evet. altmış drop baksana abi.
A M var
M K mı var?
Bize mi sıkıyorlar?
birinde. Bak adam şurada.
Enemies ahead!
Şunun arkasında çok az canı var.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Buraya geçti adam.
Sağda A V M'li biri var.
A V M'li nerede?
Şurada bir yerde.
Bir bana
Enemies ahead!
Abi sın...
Çatıda.
bana
<laughs>
Biri burada hala.
Şu A V M'li adamı bulmanız lazım.
Enemies ahead. Enemies ahead.
İki kişi.
Enemies ahead.
Buradaki bende.
Çok güzel bırak. Öldü.
Burası karışık.
Tamam, helal Caner.
Karıştı karıştı. Bura öldü.
Caner helal.
Aha aşağıda.
Bu öldü abi. Bu da öldü.
Şuraya geçti.
Enemies ahead.
Kırmızı konteyner.
Tamam. Kırmızı mı?
Aha.
Mavi mi kırmızı mı?
Abi.
Kırmızı.
Ma kırmızının orada.
Neydi?
Hüseyin bana gel.
Gördüm.
Hüseyin arkandayım.
Hüseyin Yasin düştü.
Neredesin? Ben kaldırıyorum.
Arkanda.
Şey iki kişiler kanki.
Tamam.
Oo, Caner abi kaldır beni.
Ben de bayılttım. Ben de bayılttım onu. yedi yüz metre.
Beyin, beyinciğime vurdu adam.
Araba geride kaldı değil mi?
Enerjinizi fullleyin abi. Araba geride kaldı. Önemli değil o da. Enerjinizi fullleyin. Bunları sokmamamız lazım.
Hüseyin ene Hüseyin.
Bir tane busum var.
Hüseyin enerji at bana Hüseyin.
Heh.
Enerji at kanka.
Neredesin? Bir tane var enerji.
Aa.
Al. Başka başka da yok.
Tamam.
Adam burada.
Enemies ahead.
Beni vurdu ya. Ben korktum ondan.
Ben de onu vurdum Burak.
Adam konteyner yanındaki evde mi?
Enemies ahead.
İkisi de orada. Şurada.
Pis koydum onu.
Enemies ahead.
Ben de vurdum. Bayılmadı.
Tamam.
Pis yedi benden önce. Bak şurada sis var hala ha.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Aşağıda var aşağıda. Üç kişiler. Gri evde.
Enemies ahead.
Tamam.
Enemies ahead.
Buradaki adam sis attı kaçacak.
Smoke attı.
Abi bir susturucuyla sıkıyor.
Ya A V M var onda.
Ha, göremedim abi.
Susturuculu olan. Abi bu adam smoke'tan sıkıyor.
Lan bu nasıl vuruyor? He.
Abi smoke atıp da içinden sıkmak ne mana, onu
Ben basacağım.
Ben bir daha
anlamadım ben ya.
He, oradan vurdu bana ya.
bir daha yersem ben
Nasıl sıkıyor?
bir tane bana nokta ya.
Biri kaçtı. Biri sola kaçtı.
Şurada.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Sola kaçtı biri.
Tamam.
Oo yakında.
Bak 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 abi bu hile kesin ya.
Bence uzayalım.
Abi bunlar burada öldürdük öldürdük.
Oha oha ya.
Öldüremedik, gitti oyun. Şurada biri bırak.
Enemies ahead.
Bunlar
Pis koydum Caner yine. Kırmızı konteynerdakine.
Geçti sola.
Enemies ahead.
Buraya geçti.
Az daha sola gel Burak. Ben şu arabayı yak- yaklaştırayım.
Enemies ahead.
Ha şurada.
Ben arabayı yaklaştırayım, siz darlayın, devam edin.
Ya sen beni sen beni nereden görüyorsun ya?
Yasin nerede düştün Yasin?
Geldim geldim, göremez kanka, göremez.
Şey ya göremez de.
Abi al bizi gidelim.
Bir saniye, alan daha büyük.
Alan geldi.
Alan daha büyük. Bunları burada vuramazsak bu adamlar sıkıntı.
Alan çok vuruyor.
Bak gidiyorlar. Biri bayıldı. Sollu geliyor. Sollu geliyor.
Enemies ahead.
Tamam, o öldü.
Önümüzde. Şurada adam.
Enemies ahead.
Burada.
Bomba var Caner, dikkat et oraya.
Temiz.
Helal helal helal.
Şunun A V M'sini alıyorum.
Benim acil. Al al al.
Alacağım. Ben de
Hemen gidelim. Hadi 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 hadi.
Gel beni al, gel beni al. Tamam ben. Bas bas bas.
Öldük biz ya.
Ölmeyiz ya.
Öleceğiz.
yer değiştirelim duruma göre Caner.
Canım çok hızlı gidiyor.
Caner iyi yer değiştirelim Caner.
Tam yere gelince bas.
Girdik herhalde ya. Enerji kurtardı gibi beni ya.
Valla ben de enerji bastım. Son kitimi basıyorum.
Hadi.
Bas.
Ölmemeliyim.
Düşsen de kaldırırız herhalde ya.
Aynen aynen. Ne yapıyorsun?
Lan çık çık. <laughs>
Vay arkadaş ya.
<laughs> Hiçbir sınırda
Oh, basıyorum.
Bana beş.
durdu.
Kiti de alın. Hadi gidelim.
Ben alırım ya.
Oo, benzinimiz yok. beş yüz metre çabuk. Gittiğimiz yere kadar gidelim.
Bas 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 bas.
Bitti.
Bitti mi?
<laughs> Koş. Koş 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 koş.
Bu, bu muydu? Ulan ne çok gittik.
Caner, Caner çok gittik.
Vallahi çok gittik ya. Yürüyün abi. Hiç arkanıza bakmayın. Koş. Yo yo üç yüz metre her türlü yetişiriz. Yürü. Çünkü aa, sağımızda adamlar var.
Sıkıyorlar.
Oo.
Yürü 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 yürü, hiç durma. Şu dağa kadar hiç durma. Kaç metre?
Enemies ahead.
yüz kırk. Alana yüz metre.
yüz elli.
Oo.
Yetiştik.
Adam görseniz de sıkmayın abi.
Vallahi şu an kimseye sıkacak durumum yok.
on iki kişi var.
Şu an on saniye durmam.
Çok adam var.
Oo, yerimiz çok iyi olacak gibi görünüyor.
O drop'u da görüyoruz herhalde.
Adamı gördüm. Bakın işaretliyorum şurada.
Enemies ahead!
Aldım onun beynini.
Bak.
Öldü. Çok güzel. Bir arkadaşı daha var.
Enemies ahead!
O da burada.
Alana dikkat.
Arka araba.
Araba geliyor, araba geliyor.
Tamam, öldü onlar. Şurada kalın abi. Şurada kalın, şurada kalın, şurada kalın.
Koş koş.
Abi önüme geçme ya. Abi önüme geçtin, adam bayıltamadım ya.
Kaldır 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 çabuk. Gelemezler herhalde.
Ben de bayılttım bir tanesini onlardan.
Abi sprey atıyorum, sabit duruyorum. Önümde sağ sol niye yapıyorsunuz ya?
Ben arkadaydım bana.
Öldü alana, biri daha gitti. Kaldırdı mı adamını ya?
Bu bot da öldü ya.
Bir tanesini ben bayıltmıştım.
Geldi mi leşin?
Gelmedi.
Aa, adam yukarıda hala.
Hı. Son çırpınışlar herhalde.
Nasıl dayanıyor lan adam?
Aynen. Arabaya bindiler.
Arabaya bindi.
Durdular mı orada?
O arabanın da kurtarmaması.
Durdular.
Biz de alana gideceğiz birazdan.
Şuradalar değil mi Burak?
Enemies ahead!
Sanırım.
Aynen aynen o da hala.
Yavaş yavaş alana gelin.
Yeri yeri bilmemiz lazım.
Yavaş yavaş alana gelin abi. on dört kaldı. Abi bunlar niye ölmüyor ya?
Alana nasıl düşmüyor herif hala?
Abi düştü, her türlü düştü adam, yürü.
Kastı kastı kastı.
Yürü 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 yürü. Şu dağı alalım hemen.
Kastı abi, fena kastı.
Arabayı kastı.
Enemies ahead!
Sal onları, sal onları, öldü.
Alan daralıyor.
Daha leşim yok lan. Rezilliğe bak.
Abi önümüz dikkat.
Birinde önde susturuculu biri var.
Kaldırsa bile kit yetişmez ki ona ya.
Yürüyün abi. Aha benim kili çaldılar.
Tamam.
Solda solda solda.
Enemies ahead.
Bende mermi yok, ona göre oynayın.
Yakınımda sağımda biri var.
Solda.
Aşağıya odaklanma. Şurayı bitirelim. Tamam temiz. Temiz temiz temiz. Canlarınızı doldurun abi. Şu anda en, en avantajlı pozisyonda biz varız.
Sikim mermi bitti.
Abi bende mermi yok ya.
M yirmi dört var burada.
beş, beş altmış iki var burada. beş elli altı var. M iki yüz kırk dokuz da var.
İki baygın. Üç.
Enemies ahead.
Temiz.
Oo. Yakın, yakın.
Tamam bayıldı bayıldı bayıldı.
Önde.
Öldü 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 öldü. Tut. Öldürdüm onu.
Ben bir tane bayılttım, onu kaldırmaya gidecek büyük ihtimal.
Nereden kurtulmuş yani?
Abi mermi var mı beş elli altı bana atabilecek?
O işte arkadan geldi ya.
Abi arkada loot'ta vardı bir sürü.
Kanka al al. Al al attım attım buraya al.
Nerede mermi?
Nerede abi adam?
Bitti abi.
Son adam zaten.
Last.
Helal.
O da gitti.
Elinize sağlık arkadaşlar. Çok
Leşim yok biliyor musun?
Elinize sağlık.
güzel maçtı. Bende de leş yok ya. Elinize sağlık. Çok güzel maçtı.
Tabii leş yok farkındayım.
Tabi tabi hepsini aldın.
<laughs> on beş.
Ondan sonra on beş leş.
Oh. Güzeldi. otuz bir puan abi. Kaç bir oldum? Hayırlı uğurlu olsun.
Artı yirmi beş. yirmi
Evet. on beş, yirmi.
beş yok.
Ne yazık ki iki arkadaşımız kilo alamamış arkadaşlar. Bu maçlık da böyleydi arkadaşlar.
Evet.
Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar.
Yeah. Don't you see that I need you so much? Don't you see that I love you so much? Oh na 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 na, oh na na na.